Selamlar saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte güzel bir videoda buluşmuş bulunmaktayız. Bugün sizlere Cadı Golem Mutantı saldırısı gerçekleştireceğim. Öncelikle bir kraliyet şampiyonumuzu göndereceğiz. Roket, mızrak ve kalkanla birlikte güzel bir verim alıp o bölgeyi temizleyip kraliyet şampiyonumuzu geri çağıracağız. Daha sonrasında diğer tarafa uçan kışla atacağız. Uçan kışlayla da bir temizlik yapacağız. Orta kanat açılınca Cadı Golem mutantımızı, Walkyrie'lerimizi salıp savaşımızı başlatacağız arkadaşlar. İşlem bundan ibaret. Ekipmanları paylaşalım. Barbar Kral, Kraliçe, Koruyucu ve Kraliyet Şampiyonu ekipmanlarımız da bu şekilde. Her şeyimiz hazır. Büyülerimiz, askerlerimiz savaşmak için bekliyorlar. Haydi buyurun, Efsane Ligi'ndeki ilk saldırımız başlasın. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi bakalım arkadaşlar hangi etaptan girmek mantıklı. Önce bir kraliyet şampiyonu temizliği lazım bizlere. Alt taraftan bedava bir kartal topu monolit alalım dersek burada Barbar Kral bizi karşılıyor arkadaşlar. O yüzden bu etaba hiç bulaşmayacağım. Şöyle yan taraftan bir giriş yapalım. Kraliyet şampiyonuyla bir seken top, bir cehennem kulesi alırsak bizler için kıyak olur diye düşündüm. Öncelikle deprem büyümüzü şu alana atıp hemen kraliyetimi gönderip kalkanını fırlattıktan sonra roket mızrakla birlikte verim almaya başlıyorum. Geri çağırma büyüsü elimde arkadaşlar. Kraliyetin şu an seken topu aldığını paylaşalım. Bir de X'yi alabilirse kıyak olur. Alamazsa da can sağlığı aldı. Biz de geri çağırdık. Hemen şu alana bir tane çoklu okçumuzdan atalım. Uçan kışlamızı seçelim. En üst taraftan gönderelim arkadaşlar. Şimdi alt tarafı o kadar güzel temizledik ki savaşımızı şu yan taraftan başlatmak için hazırız. Öncelikle bir süper duvar kırıcı atıyorum ve ilk duvarın kırılmasını başardım. Şimdi dostlar, Barbar Kral, koruyucu, kraliçe ve mutantlarımı gönderdikten sonra Walkyrie'lerimi sol taraflı attım. Hemen bir süper duvar kırıcı gönderdim. Çırak müdürümü bıraktım ve bu alana şimdi kalan Walkyrie'lerimi gönderiyorum. Zıplatma büyüsünü tam şu etapta değerlendirince ordu harika bir noktaya ilerliyor. Bir adet öfke büyüsünü attım. Kraliyet şampiyonumu süper minyonlara doğru gönderiyorum. Merkezde çıkan Titan'a bir adet zehir büyüsü attıktan sonra merkezde bir öfke daha gönderip merkezi coşturacağım. Koruyucu özelliğimizi henüz kullanmadık. Bir öfke attım. Şu seken topta kraliyet şampiyonumun ölmesini istemiyorum ve koruyucu özelliğini de an itibariyle kullanıyorum. Arka tarafa bir zıplatma büyüsü attım arkadaşlar. Şu alanda bir dondurma kullandım. Abi üst taraftaki seken top bizi bir salmadı ya. Gerçekten salmadı. Şimdi monolit kısmına girmeyi başardık. Barbar Kral'ın özelliğini bu alanda bir basarsam arka taraf harika açılacak. Şu an bekliyorum hala. Çünkü basılmasına ihtiyacı yok. Orada zıplatma büyüsü var. Şu alanda ama artık basabiliriz. Uf uf uf, savunmaları yardık. Bir adet kelle avcısı attım. Sol taraftan okçu barbar mutantlarımı gönderiyorum. Sağ taraftan normal okçularımı gönderiyorum. Kraliçemin özelliği var. Tertemiz bir üç yıldızla başlangıç yapıyorum arkadaşlar.
Şuraya okçu barbar mutantını da gönderelim. Hızlıca köyde bir şey bırakmasın bizim ordu. Gayet güzel bir saldırıydı. Her şey yolundaydı. Kraliyet şampiyonu isterseniz orduyla da gönderebilirsiniz ama hani ordunun sağa sola kaymasına gerek yok. O yüzden kraliyet şampiyonunu alan temizliği için kullanmanız daha mantıklıdır. Dondurma büyülerinizi de burada değerlendirebilirsiniz. Kraliçenin özelliği de bastım. Köyü üçledik, geçtik arkadaşlar. Buyurun diğer savaşlarımıza geçebiliriz. Belediye binası merkezle böyle dış tarafa yakın gibi bir düzen içerisindeyiz. Şimdi arkadaşlar üst taraftaki monolit gözüme güzel geldi. Monoliti kraliyetle temizlersek kafamız bayağı rahatlar. Hemen üst taraftan kraliyeti patlattım. Şu alanda bir tane depremi de kullandım. Kraliyet şampiyonumla rahat bir monolit temizliği gerçekleştirdikten sonra geri çağırma büyüsü elimde. Biraz daha vurdurmak istiyorum. Şu rakip koruyucuya da vurduk. Onu da aldık. Çoklu cehennem kulesini de almak üzereyiz. Onu da aldık ve lap diye geri çağırdım. Üst tarafa hemen okçu barbar mutantlarımı atıp alt taraftan da uçan kışlamı gönderdikten sonra bir tane süper duvar kırıcıyla şu alandan savaşımızı başlatalım. Lan çapraz tarafı kessene ya. Bir tane daha boşu boşuna süper duvar kırıcı kullanmak zorunda bıraktırıyorsun bize. Şimdi arkadaşlar Cadı golem mutantlarımız gelsin. Barbar kral, koruyucu, kraliçe, çırak müdür. Daha sonrasında Walker'lerimizi de bu alana yollayalım. Kraliyeti henüz göndermedim. Bir adet zıplatmayı bu alanda kullanıyorum ve hemen bir öfke büyüsü gönderdim. Kraliyet şampiyonumu alt taraftan bıraktım ve daha sonrasında şu alanda bir dondurma kullanıp klan kalesine bir zehir büyüsü. Merkez etapta Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Komple açalım istedim. Hemen bir koruyucu özelliği. Of of of, mükemmel. Şimdi arkadaşlar ordumun bir gidişat noktasına bakacağım. Ona göre zıplatma büyüsü atacağım. Barbar Kral üst taraftaydı. Belediye binası etabını rahatlıkla temizledik diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi belediyeyi alacağız. Zıplatmayı açıkçası şu yan tarafta kullanmayı düşünüyorum kaya saçar etabında. Hala tam karar veremedim. Evet, şöyle bir zıplatma atmak bence çok daha mantıklı olacaktır. Yan taraftan okçu barbar mutantlarımızı göndermeye devam edelim. Bir tane okçumuzu şuradan atalım ve şu etabı da dondurup kraliçe özelliğini de basmış bulunalım. Abi ordu mükemmel ya. Bu ordu gerçekten çok güçlü ya. Yani kraliyette bir alan temizleme işlemi gerçekten harika iş yaptırıyor. Uçan kışlayla da diğer tarafı temizleyince ordu alayı hayatta ya. Bir bakar mısınız? Alayı hayatta. Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ekipmanlarınız, özellikle roket mızrak kalkanınız yüksekse Efsane Ligi'nde bu orduyu kesinlikle ama kesinlikle deneyiniz. Şu ana kadar yani samimi söyleyeceğim, Efsane Ligi'nde kullandığım en güçlü mutant kombinasyonu gibi geldi bana. Yani lav balonlar falan eyvallah çok güçlü ama yani bu ordu daha güçlü. Bana öyle geldi. Ben o hissiyatı aldım. Sizleri de yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Evet, üst taraftaki ordu kampını da aldık. üç yıldıza çok kolay ulaştık. E buyurun son savaşımıza geçelim. Çok bitişik bir düzen geldi arkadaşlar. Birazcık bizlere problem yaratabilir açıkçası.
Ama biz alan temizliğimizi yapıp savaşımıza gireceğiz. Şimdi çok bitişik olduğu için şu alandan kraliyet şampiyonumuzu gönderip yan taraftan bir giriş de yapabiliriz. Koruyucu özelliğin tam belediye binası yıkılırken yaparsak mantıklı olur. Bakınız şöyle bir başlangıç yapıyorum. Depreme attım. Kraliyeti attım. Hemen özelliğini bastım. Mızrakla birlikte ön tarafı temizlemeye başlıyorum arkadaşlar. Orada bir kara X'yi olduğu için bizim tilkiye tutuldu ama hiç problem değil. Bir de seken topu alabilirsem çok tatlı olacak. Seken topu da aldım. Şöyle kraliyeti geri çağırdım. Hemen okçu barbar mutantlarımı atıyorum. Dış taraftan bir uçan kışla gönderdim. O alanın temizliğini sağlayacağım. Şuradan da bir okçu barbar mutantı atarsak güzel olacaktır. Barbar kral dış tarafa geldi. Hemen bir kelle avcısı paylaşımı yaptım. Şimdi savaşımı orta taraftan başlatıyorum. Bir tane süper duvar kırıcı gelsin. Koruyucu, kraliçe, bütün ordumu salmaya başladım. Çırak müdür geliyor. Walkyrie'ler geliyor ve şu alanda bir zıplatma büyüsüyle ordumu iç kısma yönlendiriyorum. Hemen bir öfke büyüsü attım. Buz golemleri bu alanda zehirliyorum arkadaşlar. Şurada bir dondurma büyüsü kullandım ve arka tarafa bir zıplatma atıp o alana ordumu yönlendiriyorum. Merkezde bir öfke büyüsü daha kullandım. Kraliyet şampiyonumu şu an için sahneye sürmedim. Biraz daha bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir koruyucu özelliği basalım. Kartal topundan gelen hasarı da engellemiş olalım. Kraliyeti yandan atarsam çoklu cehennem falan haşlar diye bekledim. Şimdi yan taraftan gönderip şu alandan bir alan daraltma yapacağım. O alana ordum kaymasını istiyorum. Okçu barbar mutantlarımı ve normal okçularımı arka taraftan gönderirken Barbar Kral'ın özelliğini öyle bir noktada bastım ki köyde savunma namına hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Şu an kraliyet şampiyonum dondurma büyüsüyle birlikte arka taraftaki seken top, çoklu okçu ve büyücü kulesinde rahatlıkla temizleyecektir. Kraliyet bu alana gelince hemen bir dondurma büyüsü atıyorum. Arka taraftan kraliçem de geldiğine göre çok rahat kafamız üç yıldıza ulaşıyoruz. Gerçekten güzel bir ordu arkadaşlar. Bu orduyu bana klandan Beytullah kardeşimiz söyledi. O yüzden bu savaştan sonra bir de onun canlı saldırısına geçeceğiz. Ona bakacağız. Kalan binaların temizliğinde yavaş yavaş gerçekleşirken kraliçenin bu noktada özelliğini basıyorum. Ve kraliyetle birlikte kraliçeyle, koruyucuyla, barbar kralla ve iskeletlerle köyü üçlemeyi başarıyorum arkadaşlar. Buyurun devam edelim. Beytullah savaşa girdi arkadaşlar. Üst taraftan bir adet deprem büyüsü gönderip bu alandan kraliyet şampiyonu savaşa sokuyor ve kalkanla birlikte ön taraftaki savunmaları temizledikten sonra arka taraftaki savunmalara da hemen roket mızrağını gönderiyor. Buradan bir kaya saçar aldı. İki tane de X Y'yi temizliği baya baya verimli oldu. Kraliyet şampiyonunu geri çağırdı. Şimdi savaşını bakalım hangi etaptan gönderecek. Okçu barbar mutantlarını gönderdikten sonra üst taraftan savaşını başlatıyor.
Ve şu an Cadı Golem mutantları savaşa dahil oldu. Dış taraftan bir uçan kışla görüyoruz. Hemen süper duvar kırıcıyla o alanı da temizlemeye başladı. Walkyrie'ler geldi. Cadı Golem mutantları iskelet çıkartırken Walkyrie'ler de bir yandan Barbar Kralı temizliyor. Yan taraftan kraliyet şampiyonunu gönderdi. Ordu merkeze doğru giriş sağladı. Gayet güzel bir dış taraf temizliği görüyoruz. Ordunun şu an için ilerleyişi gayet başarılı gidiyor arkadaşlar. Kraliçe de zıplatma ile birlikte iç kısma girdi ve şu an merkez etapta ordunun ilerleyişini görüyoruz. Klan Kalesi'nden süper ejder çıktı. Hemen koruyucu özelliğini basıyor. Elindeki zıplatma büyüsünün bir tanesini de yan tarafta değerlendirdi. Buradan süper ejderi kraliçe temizleyecek. Daha sonrasında da ilerleyişini sağlayacak ordunun. Merkez etapta Barbar Kralı'nın özelliğini basıp dikenli top ve deprem çizmesiyle birlikte ağır savunmaları temizlerken yan taraftan süper minyonların ilerleyişi devam ediyor. Bir öfke büyüsü daha atıp monoliti de hızlıca temizledi arkadaşlar. Sol tarafta bir tane seken top var. Bu da zaten orduya problem yaratacak tek savunma. O yüzden oradan da rahatlıkla çıkacaktır. Eline sağlık diyoruz Beytullah'a. Bu orduyu da bana gösterdiği için teşekkür ediyorum kendisine. Güzel bir video çıkarmamızı sağladı. Kendisinin de savaşını o yüzden eklemek istedim. Şimdi sol tarafta seken topun olduğu etapta bir tane dondurma büyüsünü değerlendirse de olur, değerlendirmese de olur. Zaten üç yıldız geldi arkadaşlar. Kraliçenin özelliğini de bastıktan sonra bu alandan da rahatlıkla temizliğini yapacak. Bir tane kelle avcısını da gönderdi. Dondurmasını da boşluğa atmayı tercih etti. Hemen kraliçesini bu alanda seken topu da temizlettirip bomba kulesiyle de savaşını tamamlıyor. Eline sağlık diyoruz. Cristiano Ronaldo'yu fullemiş bu arada. <laughs> Evet, videomuz bu şekildeydi. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.